Herkese merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Bugün bu videoda burun nefesinin önemiyle ilgili biraz konuşacağız. Aslında daha önceki videolarımdan birinde bu konudan bahsetmiştim. Yani burun nefesi neden önemlidir? Tıkanmış burun kanallarını açmakla ilgili bir videom vardı. Belki bu videodan sonra o videoyu izlemek isteyebilirsiniz. Özellikle burun kanallarını açmak için. Onun da yukarıda soldaki linkten ulaşabilirsiniz direkt. Burun nefesi çok önemli bir konu olduğu için ve toplumda da oldukça fazla ağızdan nefes alındığını gözlemlediğim için bu en temel konuya bir daha değinmek istedim. Şimdi neden önemli olduğuyla ilgili 4 başlıkta yaklaşacağım konuya. Birincisi, akciğerlerimiz nemli havayı sever ve bunu ancak burundan nefes alıp vererek sağlayabiliyoruz. Burnumuzdan giren hava nemlenerek akciğerlerimize ulaşıyor ve nemli hava iyonlaşma sağlar. Yani akciğerlerimizdeki havanın kan dolaşımına katılabilmesi için bu iyonlaşma gereklidir. Çünkü al yuvarların içindeki demir proteinlerinin ve oksijenin iyonlaşmış şekilde birbirlerine tutunması gerekir. Birbirleriyle tutunabilmeleri için iyonlaşma gerekiyor. Ya da kan dolaşımındaki karbondioksitin de yine akciğerlerimize dahil edilebilmesi için de bu iyonlaşmanın olması gerekiyor. Dolayısıyla kuru hava olduğu zaman, yani ağzımızdan nefes aldığımız zaman herhangi bir nemlendirecek bir etken olmadığı için o kuru hava iyonlaşma sağlamaz ve dolayısıyla hava girdiği zaman akciğerlerimize içindeki oksijeni kan dolaşımına dahil edemeyiz. Ya da karbondioksiti yine rahatlıkla kan dolaşımından akciğerlerimize alamayız. O yüzden çok verimsiz bir soluk alma verme şekli olur. Bir diğer konu, ikinci madde, burnumuzun içinde halk arasında burun eti olarak geçen konkalar var. Ve bu konkaların içinde de minik tüycükler var. Hareketli tüycükler. Ve bu tüycükler gelen havanın içindeki mikropları, tozları, polenleri, bakterileri tutar. Yani dolayısıyla güzel bir şekilde havayı temizler bizim için bu konkalar. Ve bu şekilde bu temizliği yaptığı için de, bu filtrelemeyi yaptığı için de bağışıklık sistemimiz çok daha güçlü konumda olur. Dışarıdan gelen etkenlere karşı dirençli hale geliriz. Çünkü zaten bedenimize önce bir filtreleme sistemiyle geçmiş olur. Hastalık durumlarında örneğin etrafımızda hasta insanlar varsa, ağzımız açıksa, ağızdan nefes alıp veriyorsak çok kolay bir şekilde onlardan gelen hastalıkları kapabiliriz. Ancak burundan nefes alıp veren bir insan için bu olasılık çok çok daha düşüktür. Üçüncü konuda, üçüncü maddemizde son yıllarda yapılan çalışmalarda nitrik oksit adlı bir molekülün özellikle burun, sinüsler içinde, burun kanalları içinde oluştuğu tespit ediliyor ve damar sağlığını korumada bir numaralı molekül. Yapılan bilimsel çalışmalarda nitrik oksit yeteri kadar salgılanmadığında, nitrik oksit molekülü ortaya çıkmadığında damarların sağlığının bozulduğu, kalbin yorulduğu, Ve kalp ritminin bozulduğu, kalp hastalıklarının ortaya çıktığı, damar problemlerinin ortaya çıktığı tespit edilmiş. Burundan nefes alıp veren insanlarda bu oranın oldukça düşük olduğu tespit ediliyor. Yani damar sağlığı yerinde, kalp sağlığı yerinde, kalbi az yoruluyor bu insanların ve sadece bunu burundan nefes alıp vererek sağlayabiliyoruz. Yani sadece burundan nefes alıp verdiğinizde nitrik oksit salınımıyla birlikte en azından kalbinizin üzerindeki yükü almış oluyorsunuz. Damar sağlığınızı korumuş oluyorsunuz. Sadece besinlerle damar sağlığını koruyamazsınız. İçinde birçok faktör var bunun. Stres var, bunu etkileyebilecek. Yine aynı şekilde dolaşım sisteminin yanlış nefes alışkanlıklarından dolayı sıkıntıya girmesi yine kalp damar sağlığını etkileyebiliyor. O yüzden burundan nefes alıp vermek de yine nitrik oksit molekülünü baz alarak düşündüğümüzde çok önemli bir hal almış oluyor. Bir önemli konu daha var dördüncü madde olarak. Sadece burundan nefes alıp verdiğimizde vagus sinir sistemimiz tetiklenebilir ki vagus sinir sistemi bütün hayati organlara ulaşan çok önemli bir sinir ağı, sinir sistemi. Midemize, bağırsaklarımıza, karaciğerimize, kalbimize, akciğerlerimize, her yere ulaşıyor ve bunların bütün salgılarını en iyi şekilde, en optimum şekilde salgılamasını sağlıyor. Vagus sinir sistemi tetiklenmezse ve midemiz iyi bir şekilde çalışmazsa tabii ki metabolizma hızımız düşüyor. Yağlanma oranımız fazlalaşıyor. Aynı şekilde organlar hormonlarını iyi bir şekilde kullanamazlarsa, iyi bir şekilde salgılayamazlarsa beden strese girmeye başlıyor ve kortizol salgılıyor. Yine bedende oldukça fazla yağlanmaya sebep olur kortizol hormonu. Ve bunun gibi organlar gittikçe günden güne çökmeye başlıyor. Yani tamamen baktığımızda potansiyelini kullanamayan insanlar haline geliyoruz. Özellikle potansiyelini kullanamayan altını çizmek istiyorum. Çünkü mide konusundan söz ettik. Yine vagus sinir sistemi mide sinir ağını oluşturuyor ve buradaki solar plexus dediğimiz çok zengin bir sinir ağı var. Ve bu sinir ağıyla birlikte ön korteksimiz besleniyor. Özellikle beynin ön korteksi, yani farkındalığın olduğu alan, zekanın ortaya çıktığı alan. Dolayısıyla vagus sinir sistemi tetiklenmediğinde zekamızda ve farkındalığımızda da düşüşler gerçekleşiyor. Yani iş hayatımızda veya işte bir şeyleri fark etmemiz gereken alanlarda, kendimizi daha fazla tanımamız gereken, kendimizi keşfetmemiz gereken alanlarda eksik kalmış oluyoruz. Sorun yaşamaya başlıyoruz. Körleşmeye başlıyoruz bir nevi. Yıllardan beri söylenen bir şey var. Midemiz, bağırsaklarımız ikinci beyin diye. Aslında bunun söylenme sebebi de bu. Bu bölüm eğer sağlıksızsa demek ki vagus sinir sistemimiz de sağlıklı bir şekilde, iyi bir şekilde tetiklenmiyor ve büyük büyük olasılıkla burun nefesinden daha çok ağız nefesini kullanıyor olabiliriz. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Genel olarak toparlayacak olursak faydaları Konusunu gözden geçirecek olursak ağız nefesi geceleri horlamaya neden olur. Ağız nefesi uyku apnesine sebep olur. Birden nefessiz bir şekilde gece uyanmak, apne dediğimiz nefesin tıkanması, kapanması ve geceleri bu kişiler çok fazla uyanırlar. Ve bunun sebebinin ağız nefesinden kaynaklandığını bilmedikleri için de sorun bir türlü çözülmez. Boğaz problemleri, faranjit gibi problemler yine ağız nefesinden kaynaklanır. Artı akciğer kapasitemiz düşer çünkü nefes çok hızlı bir şekilde ağızdan girer. Geniş bir alandan giriyor. Ağızdan girer ve hızlı bir şekilde akciğerlerimizi terk eder. Dolayısıyla bu nefes kapasitemizi düşürür. Burun nefesinde nefes daha dar bir alandan, konkaların arasından daha dar bir alandan geçer. Daha uzun sürede ve daha fazla havayla akciğerleri doldurma imkanı bulur. Ve yine aynı şekilde nefes verirken de daha uzun sürede nefes vermemizi sağlar. Bu da akciğer kapasitesini geliştirir. Astım için yine burun nefesi çok daha iyidir. Astım krizlerinin olabildiğince düşmesini sağlar. Ve iyi bir bağışıklık sistemi demektir. İyi bir bağışıklık sisteminin olabilmesi için burun nefesinin olması gerekiyor. Hem filtreleme olduğu için hem de daha rahat bir şekilde nefes alıp verebildiğimiz için ve aldığımız havanın içindeki oksijeni daha iyi bir şekilde kullanabildiğimiz için. Sağlıklı bir beden, sağlıklı bir zihin için burun nefesi olmazsa olmaz. Sadece yine sizden gelebilecek sorular olduğunu düşündüğüm için bir iki soruyu ben cevaplayayım burada. Bazı spor aktivitelerinde nefes burundan alınıp ağızdan verilebiliyor. Bunun bir sakıncası var mı? Şöyle ki o çalışma esnasında bu uygulanabilir. Bunda bir sorun yok. Çünkü en azından hava dışarıdan filtrelenmiş bir şekilde burundan nefes aldığımız için giriyor ve içerideki hava ağızdan dışarı atılmış oluyor. Yani kirli bir havayı içeriye almamış oluyoruz. Dolayısıyla bu bir problem yaratmayacaktır o egzersiz esnasında bunu yapmanın. Bir de bazı pranayama çalışmalarında yogadaki o tekniğe özel ağız nefesi kullanabiliyoruz. Ortamın temiz olduğundan emin olmalıyız ve dediğim gibi sadece o nefes tekniği uygulayıp sonra tekrar burun nefesine geçmeliyiz. Yani bu özel uygulamaların dışında, 1-2 nefes uygulamasının dışında kesinlikle ağızdan nefes almak yok ve günlük nefes uygulamasında doğal nefesimizde sadece burundan alıp sadece burundan nefes veriyoruz. Özel bir uygulama yapmıyorsak kesinlikle burundan nefes alıp burundan nefes veriyoruz. Evet, tekrar hatırlatmak için söylüyorum. Eğer burun kanalları kapalıysa ağza nefesine geçmek kolay olabileceği için burun deliklerini açmayla ilgili bir videom var. Linkini videonun başında paylaştım. Onu dönüp izleyebilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur sizler için. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz yine YouTube kanalımın içinde link var ya da bu videonun altında açıklama kısmında Instagram kanalıma sizi götürecek link de mevcut. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.